Rüyada ortak görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada ortak görmek. Bu rüya yardımlaşmaya ve dayanışmaya işarettir. Kişinin yakın bir arkadaş veya tanıdığı ile iş kurma düşüncelerini paylaşacağına ve yepyeni bir fikirler, güzel bir iş yeri açacaklarına, ortak olunarak kazancı daha da artırma yoluna gideceklerine işaret eder. Aynı zamanda mal ve mülk konusunda kişinin beklemediği durumların gelişmesine, özellikle miras gibi paylaşımlarda çok sayıda varisin olması nedeniyle elde edilecek meblağın düşeceğine de delalet eder. Ortak gören kişilerin ikiz çocukları olur ve evlenecekleri zaman büyük bir düğün yaparlar. Bu rüya başka tabirciye göre ise kişinin rüyasında ortağını veya ortak olduğunu görmesi her türlü kısmet ve sıkıntısını paylaşacağına işaret eder. Rüyada ortak görmek, tek başına kalmaya ve işlerin dağılmasına da işaret eder. Rüyada ortak olmak. Mevcut iş yerinden ayrılıp kendi hayal ettiği işi yapmak için kolları sıvayan rüya sahibine bir arkadaşından veya yakınından gelecek iş teklifine işaret eder. Ortaklı bir şirket açmak ya da bir projede samimi, güvenilir biriyle beraber çalışmak anlamlarına gelir. Ortak olduğunu gören bekar kişiler daha önce başından bir evlilik geçmiş kişilerle evlenirler veya eşlerinden boşandıktan sonra yeniden evlenirler. Rüya tabirleri alimleri, miras ile ilgili konularda mal paylaşımı yapılacağına da alamet olan rüya yeni işlerin ve çakışmaların habercisidir derler. Ayrıca bu rüya insaflı olmaya işarettir. Bazı yorumculara göre, rüyada ortaklık veya şirket görmek pek iyiye yorumlanmaz. Çünkü ortaklık devamlı şekilde insaf dışında davranış görmektir şeklinde tabir olunur. Rüyada görülen ortaklık, insafa ve adalete de işaret eder. Rüyada ortaklığı bozmak. Bu rüya genellikle iş hayatında yaşanan sorunlara ve anlaşmazlıklara delalet eder. İş ile alakalı bir konuda kavga edileceğine, kişinin mevcut işinde ortağı varsa ayrılacaklarına ve maddi anlamda çöküş yaşamakla beraber stresli günler geçireceğine alamet eder. Mirasla ilgili konuların yeniden gündeme gelmesiyle aile üyelerinin arasının açılacağına, kişiye haksızlık yapılmak istendiğine ve mal paylaşımında büyük sorunlarla karşılaşılacağına tabir edilir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.